Öncelikle merhabalar, sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, adım Fethi Yüksel, Adanalıyım. E, ticaretle uğraşıyorum. E, biraz da özel uğraşlarım var. Buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Melek Uygur, dekoratif el sanatları öğretmeniyim. Ee, böyle bir yola başvurduk, bakalım inşallah iyi olur.
Leyla Arıkan. Ee, Bir dönem usta öğreticilik yaptım el sanatları alanında. Emekli oldum, bıraktım. Sonra bir Melek hocama takıldım. Bir tanıştık bir vesileyle. Sağ olsun bir arkadaşım vesile oldu. Bir gün, iki gün, üç gün derken sonra ben bir baktım sürekli medresedeyim. Sürekli Melek hocamın yanındayım, kurstayım.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Elif Kurtbağı ben, sosyolog bir aile danışmanıyım. Ee, sosyoloji benim üçüncü üniversitem. İlk olarak iki yıllık tekstil bitirdim. Tekstilin e, pamuğun tarladan çıkıp ürün olarak kumaşa hazır, kumaşın dikimi hazır olduğu hale gelene kadar ki her alanına hakimim.
E, ismim Ayşegül Onay Bozkurt, emekli coğrafya öğretmeniyim. Ama ben şunu biliyorum ki öğretmen asla emekli olmazmış, öğretmeye devam edermiş. E, bu ekipte de e, böyle bir misyonu üstleneceğim için çok mutluyum. E, kooperatifteki görevim benim Ar Ge, proje üretim ve internet sayfasından sorumlu e, durumdayım.
E, değerli arkadaşlarımla beraber ortak fikir, e, bir fikrimiz vardı. Arkadaşlarımla paylaştım ve buranın oluşumunu sağladık. Yani sadece ben değil, değerli kurucu üyelerimiz, arkadaşlarımın da fikirleri var. Yani sadece ben karar vermedim. Teşekkür ederim.
Anladım. Peki buranın kurulma amacı nedir?
Buranın kurulma amacı şöyle. E, biliyorsunuz biz ülkede yapı olarak zanaatkarlığı unutuyoruz. Nedir zanaatkarlığı unutuyoruz derken, bugün çevremizde gelişmiş ülkelere baktığımızda temelde zanaatkarlığı hep takviye etmişlerdir. Zanaatkarlığı çağa ayak uydurmuşlardır. Bizim zanaatkarlığımızdaki kayıp şu: biz dünyada iki bin yıl öncenin gelen bir kültürüyle bir ahilik kültürümüz vardı. Ahilik kültürümüzde işin zanaat tarafıyla üretimi, ahilik kültüründe işin bir de erk, terbiyesi, dürüstlüğü ve örgütlenmesi vardı. Bu, bunun devamını getiriyordu. Zanaatkarlar yetişirken hem ahlaklı yetişiyordu hem de işin ehli yetişiyordu.
Ee, biz işin açıkçası e, üretmeye kafayı takmış, eğitmeye kafayı takmış böyle e, beş arkadaş. E, bir taraftan da proje üretmeyi seven ama oturduğu yerde de kendi kendine bir şeyler yapmaya kabına sığmayan beş arkadaş e, bir araya geldik. Dedik ki bir şeyler yapalım. Çünkü e, gördüğümüz şeylerde piyasadaki kooperatifler, e, insanların yaptıkları emekleri, şunları bunları, e, bizim emeklerimiz var. E, bir yerlere gelsin istiyoruz. İnsanlar fark etsin istiyoruz. Düşündük, taşındık nasıl yaparız diye. E, ortamda çok fazla görünce de dedik bu işe biz doğrusu nasıl yapılır bir el atalım. E, hedef belli, niyet belli. Fatih Bey'in de anlattığı gibi. E, toplumumuzdaki en büyük açık Cumhuriyet dönemindeki köy enstitülerinden beri eğitmek, üretmek. E, üretim var ama üretim daha çok emeğin sömürüsü kısmı var. E, mevcut örgütlenmelerin çoğu bu sömürü üstüne kurulu bir düzende maalesef.
Maalesef el sanatları gerçekten e, çok itelenmiş bir durumda. E, birçok kadınlar bir şeyler üretmeye çalışıyorlar. E, fakat eğitim alabilecekleri yerleri çok bilmedikleri için kendi çaplarında internet üzerinden öğrenmeye çalışıyorlar. Yine de başarılılar. Ama e, halk eğitim merkezlerini takip etseler aslında daha iyi, daha verimli olacağı yerler var. Bunu yapmıyorlar ne yazık ki. E, Üretim kısmında ürettiklerini pazarlayacak alan bulamıyorlar. Bir kısmı da ondan dolayı tercih etmiyorlar. Sanayi devriminin gelmesiyle birlikte zaten zanaatçılık e, unutuldu. El sanatları tamamıyla unutuldu. Her şey konfeksiyondu, işte e, fabrikasyondu, bu şekilde ilerledi. E, bizler de bu yolda misyon, emin yolu misyon edindik işte. Bunları hayata geçirmek, bunlarla ilgili bir şeyler üretmek, bu ürettiğimizi pazarlamak konusunda genel olarak Türkiye çapında bir yaygınlaşma e, düşünüyoruz.
E, üretmeyi zaten seviyoruz. Hani yaptıklarımız göz önünde olsun, değerlensin, artı hani emek veriliyor, eme- yapılan emekler evde saklı kalmasın, gün yüzüne çıksın. Hem insanlar da bunlardan bir gelir elde etsinler. Karşıdaki alan insan da bundan faydalansın, kullansın. Yani bizim için en güzel şey üretmek, öğretmek, üretmek. O amaçla bir aradayız.
Biz bir araya geldiğimizde dedik ki hani herkes bir şeyler yapsın. Herkes bir şeyler yapsın. Kazan kazan mantığı olsun ama bu işin en sonunda kazanacak olan toplum olsun. Ee, toplumun menfaatine olacak, bizden sonraki nesillere kalabilecek her şey bizim için kar. Ee, bugün burada olmamın en büyük sebebi insanın Yokluğunun hiçbir şey ifade etmediği şu alemde varlığıyla bir şeyleri değiştirebileceğine inanıyoruz. Biz e, ekip olarak bir kişinin bile hayatına dokunsak, bir insanın bile hayatına dokunsak ve bir gün bir yerde insanlardan bir tanesi bile ya iyi ki yolumuz kesişti diyebiliyorsa ki biz birbirimiz için bunu söylüyoruz, o zaman işte varlığımız mana buldu diyeceğiz. Hayatta tesadüfler yoktur, tevafuklar vardır.
Biz çocukluğumuzdan beri hep biliyoruz ki eskiler atılmaz, yırtıklar dikilir, onarılır, dönüştürülür mutlaka. Biz böyle eğitildik, böyle büyüdük. Ee, maalesef şimdiki kuşak bu kültürden çok uzak. Amacımız sandığa konulmuş, unutulmuş, e, unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarını tekrar canlandırmak, ekonomiye kazandırmak ve bunu eğitmek, eğitimini devam ettirmek. Yani bu projeye söylendiğinde aklıma zaten benim hemen köy enstitüleri kavramı geldi.
Cumhuriyet'in kuruluşundan sonraki gelişen felsefesinde bir köy, köy enstitüleri olayı vardı. Biz onu felsefe edindik ve yola çıktık. Nedir e, köy enstitülerinin felsefesi? Öğren, öğret, üret, paylaş ve geliş. Geliştir kendini diye. Biz bu da erk olarak bittiği için, kapatıldığı için o yol, biz dedik ki bizler yaşayan insanız ama düşünen insanız. Düşünüyorsak bir şeyler üretmemiz gerekiyor. Arkadaşlarımla konuştuğumda, değerli arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlarımız, emek sarf eden el işi öğretmen arkadaşlarımızla konuştuğumuzda bir şey gördük. Bir boşluk var. Bu el sanatlarında, zanaatkarlıkta bunu faaliyete geçirelim dedik.
Öncelikle gümüş kazas öğretmeniyim ben. E, gümüş kazas e, bin ayar gümüşle e, iğnenin üstünde iğne ile işlenen bir takı tekniği, tasar, e, sanatıdır. Unutulmaya yüz tutmuş. Sadece şu anda Trabzon bölgesinde icra edilmekte. Osmanlı döneminde Kanuni Sultan Süleyman yaygınlaştırmaya çalışmış. Ana, e, Anadolu'nun birçok yerinde atölyeler kurdurmuş. Fakat unutulmaya başladı, e, başlayınca şu anda sadece şeyde Trabzon bölgesinde var. Adana'da ilk kazaziye öğretmenim benim diyebilirim. Benden önce bir öğretmenimiz vardı fakat o öğretmenlik yapmıyor. Şu anda ben burada gösteriyorum. Bizim yetiştirdiğimiz öğrenciler var. Ee, şu anda o kadın kooperatiflerinde görev alıyor. Ben de Türkiye Diyanet Vakfı'na bağlı e, görev yapıyorum şu anda. Seyhan Halk Eğitim'e bağlıyım. Yünün bir özelliği aynı e, su gibidir. Çok mülayim bir sanattır. Koyulduğu kabın şeklini alır. Bilek gücü gerekir. Eskiden atalarımız e, özellikle erkekler yaparlarmış. Göğüsle, göğüse vura vura, tepme tekniği denir aslında. Şu anda benim yaptığım iş tekme tekniği dediğim tekniktir. E, göğüslerinle vura vura, sonrasında da belli bir kıvama geldikten sonra karşılıklı e, ayaklarıyla itme şeklinde.
Yaparlarmış.
Küçük küçük adımlarla başladık. İlk önce insanlar etrafımızdaki tarımdan, sanattan, zanaattan öğrenmeye hevesi olan herkese bizim kapımız açık. Merak eden herkese kapımız açık. Gelsinler, sorsunlar, yerimiz belli. Biz burada insanı sevmekle başladık her şeye zaten. İnsanı sevince zaten ondan sonra her şey elinizdeki her şeye dökülüyor. Yani yaptığınız her işe bunu yansıtıyorsunuz zaten.
Zanaatkarlık bilgidir. Zanaatkarlık kültürdür. İnsan kültürüdür, insan sevgisidir. Yaptığını, ürettiğini bir insan severek yapmalı. Ki bunun hani bir klasik söz vardır. Anneniz evde yaparken güzel yemek yapar. Anneniz o yemeğin içerisine sevgi katar. Biz de işte bu değerli dostlarımızla yola çıktığımızda bu konunun üzerinde durarak sevgiyi, bilgiyi ve özellikle zanaatkarlığı. Evet, üretimimiz emeğe dayalı ve üretimimiz emeğe dayalı olurken bir başka şeye daha dayalı. Bu yöreye dayalı.
O zaten var. Şimdi öğretme aşkı, öğrenme aşkı. Her yeni gördüğüm şeyi öğrenmek istiyorum. O konuda bir şeyler üretmek istiyorum. Bunları değerlendirmek istiyorum. Bu şekilde yola çıktık. Yani bu öğrenme ve öğretme aşkı hep vardı. Hocam da sağ olsun destek oldu. Evde oturmasınlar, evden çıksınlar öncelikle bir. Kurslara gidebilirler, bizim gibi topluluklara katılabilirler. Değerlendirsinler, emeklerini değerlendirsinler. En azından bir de e, bu tür etkinlikler insanlar için gerçekten bir terapi. Çok güzel bir terapi. İnsan hani şey arıyorlar. E, psikolojim bozuk, ne yapabilirim? Bir kursa gidin. Çok güzel şeyler oluyor. Ve insanlara çok faydası oluyor.
Ee, dedim ya, kapımız hepimize açık, herkes açık. Üreten, ürettiği şeyle pazar bulamayan ya da pazar bulma konusunda sıkıntı yaşayan, tarımdan, gıdadan, sanattan, el sanatlarından özellikle öğrenmek isteyen ama özellikle öğrenmek isteyen herkese kapımız açık. Ee, buyursunlar gelsinler, yerimiz belli, Instagram adresimiz belli, Kop&Art olarak biz buradayız. Ee, insanı seven herkesle de birlikte yol almak istiyoruz.
Lütfen annelerinin sandıklarını karıştırsınlar. Sandıkları açsınlar. Sandıklardaki o yetenek, gerçekten sanat olan o eserlere baksınlar ve onların aslında günümüzde sanat diye pazarlanan şeylerden nasıl daha güzel dokulara sahip olduklarını görsünler ve lütfen bu sanat eserlerini ben nasıl öğrenebilirim? Nasıl e, yaşatabilirim? Nasıl ben de bunu yapabilirim diye düşünsünler ve bize başvursunlar. Biz bunun için buradayız.
İsteğimiz şu, Zanaatkarlara, sanatkarlara sahip çıksınlar. Bakın bulunduğumuz yer Adana Abidin Paşa Caddesi, hemen arkamız iki cadde ötemizde Kızılay'dan sonra neresi var? Ali Münif Caddesi var. Orada Kazancılar Çarşısı var. Orada bir sürü zanaatkar var. Sanat üretiyorlar. Karınca kararınca onlara destek versinler. Yerel üretimde o zanaatkarlardan alışveriş yapsınlar. Onların kapılarını çalsınlar. Bir çaylarını içsinler. Onlara sahip çıksınlar. Ben özellikle okuyucu ve e, seyircilerinize, izleyicilerinize bunu tavsiye ederim. Buradaki sanatkarları ziyaret etsinler. Bunlar yok olmasın. Onlar yok olursa bizim kültürümüz yok olur. Biz yok oluruz.